Evet, düğüm gerilimleri yöntemi sorusu ile beraberiz. Devredeki düğüm gerilimlerini hesaplayınız. Yani V2 ile V1'in kaç volt olduğunu soruyor. Kirchhoff akım kanunu uygulayalım. Ama burada bakın V1 ile V2 arasında bir tane gerilim kaynağı var. İki düğüm arasında gerilim kaynağı olunca ne oluyordu? Süper düğüm oluyordu. Yani burada bakın bu iki düğüm arasında süper düğüm oldu. Bir de dikkat etmemiz gereken şey, bakıyoruz. Bakın şurası bir düğüm değil mi arkadaşlar? Şurası da başka bir düğüm. Şimdi ne oluyordu? Paralel arasında gerilimler eşit oluyordu değil mi? V1 eksi V2 neymiş arkadaşlar? V1 ile V2 arası 2 voltmuş. V2 eksi V1. Yani şöyle diyebiliriz. V1 eksi V2 eksi 2. Niye? Eksiden giriyor akım. Yani V1 eksi V2 eşittir eksi 2 volt. Buradan V1 eşittir V2 eksi 2 olmuş oluyor. V2 eksi 2 böyle diyebiliyoruz. Neden eksi dedik buna? V1 eksi V2 bakın V1 eksi V2 eksiden girdiği için eksi 2 volt dedik. V2 eksi V1 artıdan gireceği için artı 2 olur. Ama V1 eksi V2 eksi 2 olur. Şimdi bu iki düğüm arasında gerilimler eşit olacağı için, bunlar da paralel iki tel olduğu için süper düğümde burayı da aldık. Burası bakın süper düğüm oldu. Şimdi buradan denklemi kuracak olabilirsek bir düğüme gelen akım eksi olarak alınırdı. Eksi 2 artı V1 eksi 0 bölü 2 artı V2 eksi 0 bölü 4, 7 gittiği için artı 7 eşittir 0. Buradan denklemi çekelim. Alt tarafları 4'te eşitlerim. Eksi 8 bölü 4 artı 2V1 bölü 4 artı V2 bölü 4 artı 28 bölü 4 eşittir 0. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman şu 4'ler gider. Ne oldu? V2 yerine de ne yazarım arkadaşlar? Şuradan V2'yi çekelim. V1 artı 2 eşittir V2. Böyle yazarız. Eksi 8 artı 2V1 artı V1 artı 2 artı 28 eşittir 0. Buradan ne yaptı? 3V1 eşittir eksi 22 yaptı.
V1 eşittir eksi 22 bölü 3. Bu da ne yapar? V1 eşittir. Hesap makinesinde hesaplayalım. Eksi 22 bölü 3'ten eksi 7.3333 diye gider. Şimdi şeye bakalım arkadaşlar. V2'ye bakalım, V2'nin ne olduğuna. V1 eksi 7.33333 ise V2 eksi 2 de, yani burada yerine koyduğumuzda koyalım. V1 neydi? Eksi 7.33 ne? Eşittir V2 eksi 2 ise, değil mi? Bunu diğer tarafa attığımızda artı olarak gider. V2 eşittir eksi 5.333 volt gelmiş oldu. Süper düğüm sorusunu da böylelikle çözmüş olduk arkadaşlar.